Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Her şeyde bir kural olduğu gibi evin veya başkalarının evine girme adabı vardır. O adabı Efendimizin buyruklarından öğrenmek lazım. Bununla ilgili An Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu kal, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el istizanu selasun fe in udine leke ve illa ferci' Muttefakun aleyhi. Hazreti Ebu Musa el-Eş'ari'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam şöyle demiştir. Bir yere girmek için izin istemek üç seferdir. Üç defaya mahsustur. Yani üç sefer kapıyı çalabilirsiniz. Üç seferden sonra kapıyı çalmak icbar olur, sünnetin dışına çıkar ve kendini de karşıdaki de mahzun eder, üzer. İzin almak maksadıyla kapı üç kere çalınır. Eğer sana izin verilirse, yani kapı açılırsa, buyurun derse girersin. Yok, eğer izin verilmezse dönersin, asla ısrar etmeyeceksin. Müslim'de adab bahsinde geçer. Buhari'de istizan bahsinde geçer. Umuma açık yerler haricinde, cami gibi, okul gibi, umuma açık yerler haricinde bir eve bir yere girmek isteyen kişi evvela kesin izin istemelidir. Kapıyı veya zili çalar, izin verilirse girilir. Yok, eğer üç defa izin istediği halde izin verilmezse, yani hemen geri dönmesi gerekir. Veya hiç cevap verilmezse bu durumda o izin isteyen kimsenin geri dönüp gerekli, geri dönmesi gerekir. Gereklidir. Buna dair Nur suresinin yirmi dört yirmi sekizinci ayet-i kerimesinde müracaat edilir ve orada bu konu daha açık bir şekilde vardır. Cenab-ı Erhamur Rahim bizleri İslam'ın adab-ı muaşeretine riayet edenlerden eylesin. Amin, amin, amin. El Fatiha.